Bismillahirrahmanirrahim. E emintum men fis-semai en yakhsife bikum el-arda fe izâ hiye temuru. Siz gökte olan Allah'tan, yani onun sizi yerin dibine geçirivermesinden emin mi oldunuz, güvende mi oldunuz? Siz gökte olan meleklerden, yani onların sizi yerin dibine geçirivermesinden emin mi oldunuz, güvende mi oldunuz? Bir de bakarsınız ki o, yani yeryüzü sallanıp durmaktadır. Em emintum men fis-semai en yursile aleykum hasiba feseta'lemune keyfe neziri. Yoksa siz gökte olan Allah'tan, yani onun sizin üzerinize taş, yani taş yağdıran fırtına göndermesinden emin mi oldunuz, güvende mi oldunuz? Siz benim uyarım nasılmış, benim uyarım nasılmış yakında bileceksiniz. Ve lekad ey ve vallahi lekad kezzebellezine min qablihim fekeyfe kâne nekîri. Andolsun ki onlardan önce olan kimseler de peygamberlerini yalanlamışlardı. Fakat beni inkar etmenin sonucu nasılmış, onlar da bunu yakında bileceklerdir.